Hanımlar, beyler, şahane lezzetlerin dostu, inatçı kirlerin bir numaralı düşmanı tek program Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'e hoş geldiniz.
Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim'den herkese merhabalar efendim. Bugün büyük gün, yetmiş beş bin liranın sahibi belli olacak. Bugünkü yarışmacımız Sinem Hanım. Biliyorsunuz Sinem Hanım haftanın en çok konuşulan isimlerinden bir tanesi. Özellikle yemekler hakkındaki bilgileri, tarihçeleri olsun ve en önemli detay, biliyorsunuz Sinem Hanım bir yemeğin orijinalini yemek için ta yerine gidiyormuş. Bugün eminim ki bize farklı farklı tarifler, güzel hikayeler anlatacak. En önemlisi Sinem Hanım rakiplerine yakışır bir sofra kuracak mı merak ediyorum. Onun için Sinem Hanım'ın kapısını çalıyoruz. Bakalım birinci kim olacak görelim.
Merhabalar, ben Sinem Işık Üzer. Evli üç çocuk annesiyim, otuz bir yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum. Aslen Kars Kağızmanlıyım, anaokulu öğretmeniyim.
Kapıya kök saldık ama Sinem Hanım, bu kadar bekletilmez ki.
Sinemciğim kapıyı açmaya niyetin yok galiba.
Birinci olmaya niyetiniz yok sanırım.
Ya
Aksiliklerle dolu bir gün olacak anlaşılan.
Sinem açmaya niyetin yok galiba.
bilmiyordum.
Heyecanına verelim şimdilik.
Hoş geldiniz, günaydın.
Günaydın Sinem. Heyecan mı yaptın kız?
Ya evet evet ben sizin geleceğinizi duyunca düşünemedim onu, kusura bakmayın.
Bak şurada bak. Şöyle şöyle. Canımsın, eli ayağına dolandı.
Evet evet aynen öyle oldu.
Ver yapma dur. Hı. Günaydın efendim, hayırlı cumalar bu arada.
Günaydın efendim.
Bugün yetmiş beş bin liranın sahibi belli olacak.
Benim.
Sinem ya parayı alamazsan?
Gerçekten mi?
Vallahi güveniyorum.
Çok duygularınızı samimi istiyorum sizden.
Samimi bir şekilde söylüyorum. Ee, dışarıdan her ne kadar rakiplerin seni böyle çok bilmiş gibi görseler de bence gerçekten biliyorsun.
Hı hı.
Yani bildiğini yansıtıyorsun.
İnşallah.
Sadece biraz çok uzun yorum yapıyorsun Sinem.
O da bilgimden kaynaklı.
Yani çorba soruyorum, ta Beykoz sahilden dolanıp geliyoruz.
<laughs>
Bugünün anlam ve önemine geçelim mi artık?
Bence de salona geçelim bir an önce, gelsinler.
Hadi buyurun.
Çünkü son soruları soracağım ve artık bugün şu altın bileziği verelim.
Bilezik benim olsun.
Hadi inşallah geç bakalım.
Hak ettim.
Geç, geç, geç.
Buyurun.
Bile eğlenme kadına.
Dört günün sonucunda gördüğünüz gibi konuşmayı çok seven biriyim. Hem hareket edip hem konuşmayı da çok iyi yapabilirim. Sıkılmayacağınızı düşünüyorum.
Herkese tekrardan merhabalar efendim. Evet, güzel misafirlerimiz geldiler haftanın son gününde. Hoş geldiniz hanımlar beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Bugün birbirimize veda ediyoruz.
Evet,
Evet.
Alıştık, güzel de gidiyordu değil mi?
maalesef.
Yavaş yavaş o heyecanımızı da yenmiştik.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Ve bugün yetmiş beş bin T L'nin sahibi belli olacak. Bugün bu kapıdan aranızdan bir kişi En Hamarat Benim madalyasını takıp büyük ödülle evine gidecek. Ve o ismi ben de çok merak ediyorum.
İnşallah.
Ve sözü ev sahibimize bırakmak istiyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kadir Bey, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sinemciğim tekrardan.
E, finalin bende olması beni biraz heyecanlandırdı, daha çok mutlu etti. İnşallah güzel bir gün geçireceğiz. Hak eden kazansın diyorum.
İnşallah. Kendini şanslı hissediyor musun?
Ben genel olarak şanslıyım. Bunu başta da söylemiştim. İnşallah bugün de şans benden yana olur.
Hadi bakalım.
Demiştim zaten, şampiyon belli.
İkinciyi seçmeye geldik.
Göreceğiz.
Sinem olduğu gibi biri diye düşünüyorum. Yemek hakkında da bilgisi olduğunu düşünüyorum konuştuğu kadarıyla.
Sinem sakin, sevimli bir bayan. Marifetli olduğunu da düşünüyorum bu konuda. Yorumlarından zaten ne kadar marifetli ve yetenekli olduğu da belli oluyor zaten.
Arkadaşlar hazır mısınız? Hazırız. Sevgili seyirciler, biliyorsunuz bu hafta hiç kimse altın bilezik alamadı.
Hazırız.
Bugün inşallah aranızdan bir kişi altın bileziğe gider. O zaman gelsin sorular.
İnşallah kazanacağım ve bilezik olan zarfı bulacağım.
Hangisi kadınların erkeklerle ilgili en çok merak ettiği beş şeyden birisidir? A. Tuvaletten sonra ellerini yıkayıp yıkamadıkları. B. Neden aldattıkları. C. Erkek arkadaşlarıyla ne konuştukları. D. Futbola neden bu kadar düşkün oldukları. Yiğit'ciğim yazdın mı?
Yazdım.
Yazdın. Değiştirdin mi? Ne oldu?
Sildim, yine aynı şıkkı yaptım.
Sildin, yine aynı şık yazdın. Peki.
Bayağı kararsız kaldım.
Çevir bakalım cevabın nedir? Sence kadınların...
Neden aldattıkları dedim.
Hmm, kadınlar bizim hakkımızda en çok neden aldattığımızı mı düşünüyorlar?
Evet.
Hepsi için geçerli değil tabii ki bu da. Peki. Ümmü Gül Hanım.
Üzerime alamıyorum diyorsunuz.
Kadir Bey C dedim.
C şıkkı
Arkadaşları da neden ne konuştukları aralarında ne konuşuyorlar.
erkek arkadaşlarıyla en çok ne konuştukları.
Ay ben ben yine yanlış yazdım
Sence ne konuşuyorlardır?
Vallahi
herhalde.
Sinem bu sefer kaldıramam bak lütfen.
Vallahi işi karıştırdım. Şimdi C deyince fark ettim. Yani ben de aynı karar, aynı fikirdeydim de neden D yazdım onu da bilmiyorum. Şu an D yazdım da.
Yani erkek arkadaşlar en çok ne konuştuğunu mu düşünüyordun?
Evet evet ben onu düşünüyorum. Evet evet.
Yine şıkları karıştırdın.
Evet vallahi ışıkları karıştırdım.
Peki sen onu C yap o zaman, değiştir. Evet Sinem Hanım, sizin de cevabınızı zaten biliyoruz.
Ben de aynı fikirdeyim.
Aynı fikirdesin.
Erkeklerin kendi aralarında ne konuştuğu.
Peki Melahat Hanımcığım.
Neden aldattıkları? Yani genel öyle düşünüyordur
Neden aldattıkları?
Çok bariz belli.
diye düşündüm.
Neden aldattıkları? Yiğit de aynı şeyi söylüyor.
Ben eşimin arkadaşıyla ne konuştuğunu hiç merak etmem mesela.
Seval Hanım.
B.
B şıkkı neden aldattıklarını merak ediyorsun. Hazırsanız ilk sorumuzun cevabı B şıkkı neden aldattıkları efendim. Siz öyle laf muhabbete dalın. Ne konuşuyor olabiliriz
Koca evden gidiyor.
Demek ki hiç
sanki?
ama çok şükür öyle bir şey yaşamadım ki hiç merak etmedim Allah'ıma bin şükür.
aldatılmadı Kadir Bey. Çok merak etmiyorum. Bir de ben onu karakteristik
Abi bir saniye, hanımlar
Ama genel,
olarak görüyorum ya.
yaşadıkları için mi merak
hayır
Hayır hayır.
etmiyor?
genel üzerine
Biz
Hayır.
yapıldı.
yaşadığımız için değil, çevremizde gördüklerimizi şey yapıyoruz.
Allah korusun hani öyle bir şey yaşamadığım için hani öyle hiç aklıma gelmedi.
Ama genel, genel olarak
Hayır bu, hayır
Doğru
onlar da merak
bu
tabii.
ediyorlar.
çoğunluğu hesaba alıyor ya.
Peki sosyal medyayı en çok hangi amaçla kullanıyoruz? A. Yalnızlıktan kurtulmak için. B. Merakımızı gidermek için. C. Eğlenmek için. Bak şıkları iyi yer et kafanda, gözünü seveyim.
Ha tamam.
C. Eğlenmek için. D. Para kazanmak için.
Seval cevabını çevirsin istiyorum. D şıkkı para kazanmak için dedi.
Para kazanmak için.
Peki Sevalciğim. Yiğit Bey?
Ben merak diyorum.
B merakımızı gidermek için dedin. Ümmü Gül Hanımcığım?
A.
A yalnızlıktan kurtulmak için. Melahat abla?
Eğlenmek için.
Eğlenmek için dedi.
Kendi adıma olsaydı para kazanmak için derdim.
Para kazanmak için derdin. Ve Sinem Hanım da eğlenmek için dedi.
Ben de C.
Sosyal medyayı en çok hangi amaç için kullanıyormuşuz biliyor musunuz?
Yalnızlıktır. Yalnızlıktır. Ben ikisi arasında kaldım çünkü.
C şıkkı eğlenmek için efendim.
Üzüldüm ya.
Tebrik ediyorum. Bakıyorum Melahat Hanım iki tane bildi. Sinem Hanım şu an bir tane bildi. Dünyanın en büyük oksijen kaynağı nedir? A. Ağaçlar. B. Su yosunları. C. Rüzgarlar. D. Çöller. Bu arada dünya oksijeninin yüzde seksenini karşılıyor bakın. Oksijenin yüzde seksenini karşılıyor. Sinem çevir tahtanı.
Ben A ağaçlar dedim.
A. Ağaçlar dedi. Evet güzel efendim. Uzun uzun kavaklar dökülüyor yapraklar. <laughs> Ümmü Gül Hanım.
B su yosunları Kadir Bey.
Su yosunları.
E, denizdeki canlıların da oksijenini sağlıyorlar ya aynı zamanda. Ben onu düşünerek.
Benim haberim yoktu ondan.
Benim de yok.
Peki. Yiğit Bey.
Ben su yosunu dedim çünkü yüzde seksen okyanuslar da çok ya. O yüzden.
Or or onu oraya, onu oraya bağladın.
Dünyanın bayağı bir çoğunluğu su zaten. Sudan oluşuyor.
Sence doğru olma ihtimali nedir?
Ya ben şöyle mantıklı bulmadım. Suyun bize nasıl bir hani e, oksijen sağlaması. Ben denizin dibine gidince nefessiz kalıyorum mesela balık kokusundan.
Yani mesela Türkiye'ye yakın bir okyanus da yok. O zaman biz oksijenimizi nereden alıyoruz?
Ha, biz aynen öyle.
Oksijen alamıyoruz biz. Peki. Seval Hanım.
Bilmiyorum tabii, doğru da olabilir.
Ben de B dedim. Su yosunları.
Su yosunları. Peki. Melahat Hanım.
Ben e, rüzgar ve çöl arasında kaldım. Ağaç zaten klişe, hani zaten herkes biliyordur diye öyle bir şey sormazsınız diye düşündüm. E, ve evet, onu da göze önüne aldım ve D dedim.
Ama bazen biliyorsun çok şaşırtıcı şeyler de olabiliyor. Hazır mısınız? Bu sorunun doğru cevabı su yosunları efendim.
Helal olsun. Alkışlıyorum.
Evet tebrik ediyorum.
Dördüncü günden sonra iki soruyu.
Seval kaç tane doğrum var?
<laughs> İki.
İki.
Benim de iki.
Melahat abla? İki.
İkiydi galiba.
İki mi? İki doğrum var.
İki, iki. İki.
İki, bir.
Bir.
Şimdi hazırsanız üçünüz için tahmin sorusu geliyor. Haydi bakalım. Bir arı hayatı boyunca ne kadar bal üretir?
Şey mi? Şık yok.
Şık yok. Tahmin olarak yazacaksınız.
Yiğit çevir bakalım tahtanı.
yüz kilogram dedim.
yüz kilo bal dedin maşallah.
Ye.
Ardahan'da çiçek balı var. Ee, mesela Kadir Bey çok güzel.
Peki kaç kilo üretiyor ya da ne kadar üretiyor?
Vallahi bilmiyorum, bakacağız şu an.
Çevir bakalım Sevalciğim.
seksen.
seksen ne ama bu seksen?
seksen kilo.
seksen, seksen kilo üretiyor dedi.
seksen ton <laughs> olmayabilir.
Peki Melahat abla
seksen ton mu kilo mu artık neyse.
Bizimkiler biraz tembel Kadir Bey, bir on kilo yaptı.
on kilo dedi.
<laughs>
Ömrü boyunca tam tamına
Ay beş deme de ben ben mi?
seksen
<laughs> Ben.
değil kırk beş gram bal üretir maalesef ki.
O, ama gene en yakın tahmini yapan ben oluyorum.
Ama
seksen kilo dedi.
seksen kilo dedin. seksen kilo. En yakın
Melahat Hanım.
Ay on kilo.
tahminde Melahat Hanım bulundu.
Merak ben dedim ya.
Tebrik ediyorum. Kadın on kilo yazmış.
<laughs> Ben yüz kilo.
Ama tembeldi.
Aa, ben bunu bile çok olduğunu düşündüm çünkü bir arı o kadar.
Canım ablam. Peki Melahat Hanım tebrik ediyorum efendim. Haftanın son gününde nedir cevabınız?
Teşekkür ederim. Ee, şimdi benim çocuklarımın nefret ettiği ve benim en sevdiğim renk, bütün evi pembe. <laughs> Her şey pembe aldığım için.
Aa, pembe dediniz.
<laughs> Pembe diyorum, bakalım.
Emin misin?
Emin, pembe diyorum.
Son kararım mı?
Son karar.
Bak çekiyorum.
Çek çek.
Sonradan öldüm, kaldım, ağladım yok.
Yok yok. <laughs>
Sinem sence? Dur bir renk söylesin ondan uzak duralım. E, Sinemciğim hangi rengi seçelim?
Yok Sinem sen. <laughs> Aa Kadir Bey şöyle yapalım mı? Sinem Hanım bir tane seçsin.
Boş
İşte onu
<laughs>
eleyelim.
kenara...
Alınmayacaksa.
<laughs> Boş eleyelim.
Yok yok. Ha, onu o tarafa koyalım, sonra ben diğerlerini
Boş eleyelim.
Kız Allah'tan sen de bir tane renk seç.
seçeyim.
Merak ediyorum yine boş gelecek mi?
Yani dedim ki biraz önce gözümü açıp şey kapatacağım. Açtım ilk rengi dedim. Hani sadece yani kazanmasam da merak ediyorum. Ben gri böyle bir gözüm çekti yani.
Gri mi?
Benim çok farklı bir tahminim var.
Sen pembe dedin zaten. Pembeyi şöyle kenara koydum.
Tamam. Kadir Bey ben de mavi diyorum.
Ben de mavi diyorum.
Kesin boş. <laughs>
Allah belanı vermesin.
Allah.
Kız bu nasıl bir uğursuzluktur estağfirullah. Üç gündür kadın boş zarfı seçiyor.
Anlamıyorum.
Hayır senin hislerin hep boşa mı çalışıyor kız?
Anlamıyorum, anlamıyorum şu an.
Şans senden yana.
Altıncı hislerim kuvvetli dedikten sonra yaptığım
Gerçekten.
Allah'ım Allah'ım.
seçimler.
Ay inanmıyorum ya. Şaka gibi şu an var ya.
İyi ki de kazanmamışsın.
İşte böyle olunca böyle olunca aynısını düşünüyorum değil mi?
Vallahi boşa gidecek.
İyi ki kazanmamışım. En azından birine bir şey gider.
Evet. Ve bakalım Melahat Hanım haftanın son gününde altın bileziği alabilecek mi?
Yemek takımı alacak herhalde.
<laughs> Öyle mi?
Ay, İnşallah altın bilezik alır.
Hayır.
Yok, mavi de altın
İnşallah alır.
Kalben
Ama
bilezik.
istiyorum.
mavide bilezik.
Öyle mi?
Bakın.
Seval Hanım'ın da tahminleri hep doğru çıkıyor.
Kalbi temiz olmak.
İlk gün kremdeydi.
Şeyle yıkıyordum. Ne? Çamaşır suyu. <laughs>
O, o, o Kadir Bey özel.
Açayım mı maviyi?
Maviyi açın. Açın.
Mavi de evet, ben de öyle düşünüyorum.
Ben o yani
Açın mavide ben biliyorum ya. Ben içimdeki his çok kuvvetli benim.
Açın.
Yazık Melahat ablam nasıl
Ben de mavi olduğunu düşünüyorum.
Kalbim mi?
bir düştü kaldı bak.
Yok ya.
Ütü çıktı efendim.
Aa, ütü çıktı bu sefer değil mi?
Ey gidi
inşallah Melahat
Ey gidiver,
Seval.
ablaya çıkar.
ey gidiver değil.
İnşallah çıkar.
Gerçekten inşallah.
Melahat abla hep birlikte sayalım. Beş, dört, üç, iki, bir.
İki, bir.
Bilezik çıktı kadına.
Muratgil'in damından atlayamadım.
Hadi hayırlı olsun.
Muratgil'in damından atlayamadım. Altınlarım döküldü toplayamadım. Tebrik ediyorum. Allah'ıma şükürler olsun, bu hafta altın bileziği verdik.
Aa, kazan.
Ve Melahat
Aa,
Çok şükür çıktı sizden.
Hanım'ın koluna gidiyor efendim.
şaka mı şimdi?
Hayırlı olsun.
Yok. Beni.
Bu bir kamera şakası değil.
Dün bana şaka yaptılar ya.
Şöyle takalı. Biz öyle arada öyle
Teşekkür ederim.
Bak
şakalar, arada böyle şakalar.
Seviyorum sizi.
çocuklarına ispatla pembeyi neden sevdiğini.
Evet, artık şey, oğullarıma selam söylüyorum. Eve gelince duvarlarda pembeye boyayacağım. Oğullarıma selam söylüyorum. Eve gelince duvarlarda pembeye boyayacağım.
Güle güle kullan Melahat ablacığım.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok
Güle güle kullan.
Tebrik ediyorum tekrardan.
çok teşekkür ederim.
Çok yakıştı valla.
<laughs> Sonunda son gün bileziğimi alabildim. Ben kendi günümde almayı düşünüyordum aslında. Bugüne nasipmiş. E, teşekkür ediyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.